Bir numara. Evet, demek ki ayaklarınız üşüyorsa.
<laughs>
Merve Hanım, bu ne telaş? Ya acaba biz mi yanlış giydik? Siz no. Gerçekten çok şık olduğu için söylüyorum onu. Çok şık ayakkabılarınız var. Ayakkabı demeyelim ona. Ee, ayağınızda iki tane çok tatlı hayvan var. Ee, gerçekten. Ee, nedir?
Besliyorum ben onları.
Evet ya, bunların suyunu şeyini eksik etmeyin. Nedir onun şey, özelliği?
Tilki olduğunu söylediler, bilmiyorum.
Çok güzel, çok yakışmış, çok tatlı durmuş. Alkışlar Merve'ye gelsin. Merve, bravo. Gel böyle alayım, gel böyle alalım.
Geleyim. Korkma, bir şey yapmıyorlar.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Hoş, o ne ya? Gel gel, gel gel biraz daha gel. Böyle gel. Bir şey söyleyeyim. Eğitimli mi bunlar?
Eğitimli eğitimli.
Ya güzelmiş.
Yeni tamamladık eğitimlerini.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş gerçekten ayakkabıların. Ee, zaten ayakkabılar çocuğun gözünü aldı, kafası gitti.
Teşekkür ederim. <laughs>
Şarkıyı oraya kadar söyledi, bilemedi. Ali'yi bildi, bilemedi. Onlar gözünü aldı.
Üzgünüm.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, ne yapacaksın on bin lirayla? iki üç çift daha bundan almayı düşünüyor musun?
Ee, alacağım. Alacağım.
Vallahi.
Birkaç rengi daha var aklımda, onları alacağım.
Takıl, keyfini yap. Keyfine bak. on bin lirayı güzel güzel harca.
Teşekkür ediyorum.
Alkışlar Merve'ye gelsin.